Lina, dingin yüreğimin vaveylası, soğuk duvarımın güneşe bakan yüzü, nasırlı ellerimin narin ipek örtüsü, tut ellerimden. Öyle bir tut ki kırılsın utangaçlığımın müzmin kilidi. Parmaklarının çatalından aksın Eylül'ün son sıcakları. Öyle bir aksın ki dağılsın üzerime sinmiş hasretinin cemresi. Gözlerimden sarkan kasvetli hüzün oturur fecri yitik gecenin eteklerine. Kaç zamandır sana sarılamayan, ürperen üşümeler var bedenimde. Kirpiklerimin dibi sancır Lina. Ne olur sevdamızın ışıklarını karartma. Gitme. Ki her gidiş biraz ihanet taşır. Geride kalan düşüncelerinde adını düşürme yüreğimden yerlere. Sana her seslendiğimde gök gürlesin, göğün bağrı yarılsın. Ki yeminle çok korkuyorum gök gürültüsünden. Ama sen yine de gitme. Gel kıymık kıymık bat canıma. Susarak karaladığım harflerden cümleler dolusu uzun uzun konuşarak dokunayım yüreğine. Omuzladığım bütün mavilikleri dökeyim kaşlarının karasına. İzin ver Lina. Esmer tenli çocukların bu topraklara yaktığı şiirler ve ağıtlarla alayım kederlenmene sebep içine akan sessiz çığlıklarını.
Gitme Lina. Gidersen İpek yolunda bir bir atlar ölür. Dicle yerini yatağına şaşırır. Fırat tersine akar. Gidersen toprak başak vermez tohumuna. Bolluk bereket bir daha tükenir Kenan diyarında. Yağmur duasına açılan avuçlara kan dolar gidersen. Ziyaret ağaçlarına asılan çaputlar dileklerinden solar. Bütün kuyular birer Yusuf saklar. Züleyha'nın haline ağlar Mezopotamya. Barındırdığı uygarlıkları inkar eder. Ve gidersen Lina'm, aza kanaat eden şükrüm dudak kıvrımlarımda vurulur. Bir günahkar misali. Surlarım, taşları yüreğime recme durur. Suya yakamoz, ateşe köz olur. Gidişin öncesi sana son bakışlarım. İsyanımda boğulur sessizliğim. Ağız dolusu küfürler savurur en vakur hallerim. Kırılır kalemim, hükmü verilir sevdamın, dar ağaçları kurulur. Ölüm üç vakti ilmeğini geçirir. Yılgın ve yorgun umutlarımdan. Gitme Lina, gitme canım yarısı. Ayrılık asır gibi uzun. Kavuşmak yüzündeki tebessüm kadar tarifsiz ve kısa. Gitme Lina.